Marangozluk bütün mesleklerin babasıdır. Yalnız bir şartla seni bırakırım dedi. Nedir dedim. Dedi bir tokat atacağım. Hiç sana tokat atmadım dedi. <laughs> Dedi sana bir tokat atacağım. Dedim, kurum, siz bizim babamızsınız. Komutanım dedi. Atın dedi bana. Ben ne bileyim böyle hafif okşayacak ona bak. Bir destekli, destekli vurdu ona böyle sarsıldım. <laughs> Sarsıldım. Allah ona yani hayatta işte Allah razı olsun. Antep'te e, Antep'ten Siverek'e yol parası yok. Ben saatim rehin bıraktım. Unutulmaz, unutulmaz. Muhammed unutulmaz. Muhammed aşık olunur. En önemlisi Allah'ı tanımak, ona teslim olmak. Bırakın o her şeyi sana ayarlar. Bir sürü.
Osmanlıcayı da mı kendi kendinize öğrendiniz?
Tabii, tabii, tabii. Onu da kendi kendime öğrendim.
Zaten bu galiba e, marangozluk yaparken size getirilen sazlara bakarak ilk sazınızı yapmışsınız.
Ben marangozluktan kaynaklanan bir e, marangozluk var ya, marangozluk bütün mesleklerin babasıdır. Nasıl? Çekiç kullanıyorsun, testere kullanıyorsun, keser kullanıyorsun, bıçkı kullanıyorsun. Ondan sonra nice nice hala bütün o dönemlerde elli altmış sene önce kullandığım aletler hepsi duruyor burada arşivde. Orada her an lazım oluyor ve çıkarıyorum, şey yapıyorum.
Hı hı.
Şimdi bu el sanatları müthiş bir şeydir. Ee, o dönemlerde ben dükkan açtım birkaç, birkaç yıl. Mobilya, ondan sonra kalıpçılık, doğrama işlerine uğraştım. Ee, gençliğimde yani on beşinden tutun da yirmi yirmi beşine kadar dükkanda çalıştım. O dönemlerde saz böyle yapımı fazla gelişkin değildi. Ve bu e, gelişkinlik e, mesela diyelim ben sadece marangozla ilgilenmezdim. Yani tamir işleriyle, kürsü tamiri, mobilya tamiri, işte komodin yapardım, büfeler yapardım, kafesler yapardım, genlikler, gardıroplar yapardım, kapı pencere yapardım. Kendi evimi yaptım, kendi evimin duvarlarının çoğunu ben kendim yaptım, duvarcılık. Ondan sonra tek e, şey sıvasını yapmadım. Kapılarını, pencerelerini, her şeyini kendim yaptım. Hepsi böyle kaliteli şeylerden.
Ondan sonra mesela kalıbını ben bağladım. Ondan sonra demirini ben bağladım. Ondan sonra diyelim ama bir tek şey beton dökerken ustalığını ben yaptım hepsini. Hepsini bu şekilde.
Bu kadar farklı şeyi nasıl yapabiliyorsunuz?
Yani bu her insanda mevcuttur. Kimse bunu keşfedemiyor kendinde.
He. Böyle zor durumda kalmadıkça ortaya çıkmıyor mu?
Şimdi bakın şunu şunu yok, zor durumda değil. Bakın ben size mesela şunu sırası gelmişken Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'inde ben bir halife yaratacağım. Bakara otuz birde. Ben bir halife yaratacağım. Ondan sonra melekler diyor ki ya Rabbi diyor kan dökecek, fitne yapacak bir şey mi yaratacak? Diyor, siz bilmediklerinizi ben bilirim diyor Cenab-ı Allah.
Evet.
Halife ne demek? Yeryüzündeki temsilci.
Öğretmen, yol gösterici.
Temsilci. Yani temsilci. Bizzati eşrefi mahlukat. Değil mi?
Evet.
Yalnız benim anlattıklarımda bir yani e, yan olursa bana bunu hatırlatın. Ben bir mahlukat yaratacağım. Bakın şunu söyleyeyim. Bir insanda bir insanda eşref mahlukat olan, mahlukların en şereflisi. Ondan Muhammed'i çıkarmış, ondan İsa'yı çıkarmış, ondan Davud'u, Süleyman'ı, Adem'i, Havva'yı çıkarmış. Bu insan dediğimiz halifeden. Yeryüzündeki Allah'ın temsilcisidir o insan. Ve kendinde olan Allah lefze-i celalin dışında doksan dokuz tane sıfatını o insana vermiş. doksan dokuz tane sıfatını o insana vermiş. Nedir? Rahman, merhametli değil misin? Kadir, bir yemek yemeye kadir değil misin? Bir şey yapmaya kadir değil misin? Ama o ilahi kadirlikler o ona aittir.
Hı hı.
Kahar, kızmıyor musun? Bağırmıyor musun? O sabır, sabır, sabır yok mudur? Mesela hangisini dersen de ben size onu anlatayım. Bu var, bu var, böyle de. doksan dokuz tane sıfatını insana vermiştir ki bu da ancak insana vermiştir. Bunu da ancak insana vermiştir. Onun için eşrefi mahlukat ve yeryüzündeki benim şeyim. Her şey bütün insanlarda vardır ama kendilerini keşfedemiyorlar. Keşfedemiyorlar. Basir, bakıyorsun. Semiye, duyuyorsun, koku alıyorsun.
Duyuyorsun.
Mesela diyelim ki işte e, Halik, Cenab-ı Allah Halik vermiş bana sana. Çocuk yarattır, ya kendi kudreti ve vesile oluyorsun.
Vesile oluyoruz.
Başka ne diyeyim ki? Ne diyeyim ki?
Siz nasıl keşfettiniz peki?
He?
Siz nasıl keşfettiniz peki?
Ben keşfetmedim. O bana keşfettirdi.
Hmm.
Ben keşfetmedim. Yani mesela bir şey lazım olduğu zaman ben hemen onu şöyle olacak, böyle olacak falan filan derken çıkıyordu ortaya. Ben marangozluk yaparken bir arkadaş getirdi. Abi de ben bir sazım var, bana yapar mısın diye tamir dedim. Getir dedim. Getirdi, tamirini yaptım. Güzelce şey yaptım. Ondan sonra abi dedi ben bunu beğenmiyorum dedi. Dedim satıyor musun dedi. Evet. Kendisine satın aldım. Ondan sonra onlar başladım yapmaya, tamir ettim. Onunla aldım, askere gittim.
Ee, giderken çalmayı öğrenmiş miydiniz?
Tabii tabii. Tabii öğrenmişim. Hatta ben orada şey bu şeye seçmek istediler. Bu gazino mazino askeri Manisa seçmek istedi.
Hı hı hı.
Allah nasip etmedi orayı. Çünkü ben kendimi biraz böyle şey yaptım, yani acemiliğe vurdum.
Hı hı.
Ondan sonra beni orada iki buçuk ay e, acemilik yaptıktan sonra beni okuma yazma okuluna verdi. O zaman okuma yazma okulları da. E, ben orada çavuş oldum. Onbaşılık, e, çavuş yoktu, onbaşılık yaptı. O ça, e, nöbet çavuşluk tutuyorduk. Gündüz e, askerlik işimi yapıyor. Gece de bir sınıfım vardı, ona eğitim yapıyordum. Çünkü gündüz öğretmenler geliyordu, asker öğretmenler geliyordu. Gece de her herimizin bir sınıfı vardı. Gidip orada çocuklara öğretiyordu. Çektiğim resimler var o sınıflarda.
Hmm.
Yani bu şekilde yani orada orada berberlik yaptım. Orada mesela ayakkabı boyacılığı yaptım. Orada yani e, mesela şey yap. Ben e, terhis olduğum zaman e, biz yirmi dört ay niyetiyle gittik. Beş buçuk ay kaldığı zaman e, yirmi aya indi. dört ay askerlik indi, yirmi ay oldu. Bir ayda benim iznim vardı. Etti beş ay. O dokuz günde, şey altı günde e, başçavuş e, okul komutanımız bize yol hakkı verdi ama yakalanmayın dedi. Ondan sonra kaldı dokuz gün. Bu dokuz içerisinde e, mevlüt okuttuk, bir sürü şeyler yaptık. Oranın Ali Okulu'nun özel bir statüsü vardı. Yemekhaneleri, porselen tabaklarda, çatal, kaşıkla böyle, yani böyle eğitim, her şeyine eğitim.
Hı hı.
Gittik orada işte şey oldu, biz şey yaptık. Ben okulun birçok şeyinden sorumluydum. Ayakkabı boyası bana e, bakıyor, berberhane, banyo, koğuşlar, ondan sonra ben bana e, zimmetlenmişti. Ondan sonra e, dedi artık terhis olacağız. Çağırdı bizi komutan şeye, dedi ki, dedi e, on ikini verdi, hepsinin şeyi elinde.
Tezkeresi.
Tezkeresi komutan elinde. Verdi, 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 ellerini öptü çıktı. En sona ben kaldım. Sen nereye gidiyorsun dedi. Dedim komutanım ben, ben de çağırdınız. Dedi sen kendi yerine bir adam buldun mu? <laughs> Biliyor musun? Ben dedim komutanım siz bulacaksınız. Hayır. Kendin gibi bir adam bulacak. Bütün bu şeylere bakacak. Ondan sonra sen gidersin. Vermem dedi. Dedim komutanım siz bilirsiniz. Yani beni dedim zaten dedim ben giderken dedim Manisa'da kalacağım. Orada evleneceğim, şey yapacağım. Orada buraya gelmeyeceğim dedim. Ondan sonra e, baktı ben ben dedim bu şaka mı yapıyor? Doğru mu söylüyor bu komutan dedim. E, o zaman dedim beni burada şey yapın. Yani e, bir maaşa bağlayın, ben burada kalayım dedim. O da dedi ki de, ah dedi, keşke elimde olsaydı da sen burada bırakabilseydim. E dedim odur var, aşçısı sivildir, diğer sivildir. Dedi, olmuyor dedi. Onlar şey, şudur bu. Neyse, yalnız bir şartla seni bırakırım dedi. Nedir dedim. Dedi bir tokat atacağım. Hiç sana tokat atmadım dedi. <laughs> Dedi sana bir tokat atacağım. Dedim kurum, siz bizim babamızsınız komutanım dedi. Atın dedi bana. Ben ne bileyim böyle hafif okşayacak ona bak. Bir destekli, destekli vurdu ona böyle sarsıldım. <laughs> Sarsıldım. Allah ona yani hayatta ise Allah razı olsun. Hayatta değilse Allah rahmet eylesin. E, Fikret Şengönül adı da başçavuştu.
Ve ben de elini öptüm, o da bana sarıldı. Hadi Allah yolunu açık, ben sana memnunum, Allah sana memnun olsun gibisinden. Ondan sonra bizi yolculadı. Çıktık geldik Siverek'e. Ondan sonra inanın ki o zaman benim yol parası ancak vardı bende. Yol parası ancak vardı bende. Ben geldim Antep'e. Antep'te, e, Antep'ten Siverek'e yol parası yok. Ben saatim rehin bıraktım. Ondan sonra dedim burada kalsın, ben dönüşte sana veririm falan. O izin şeyiydi. O şekilde şey yaptık. Fakat yani işte o sazlar ondan sonra başladı. Saza, müziğe zaten merakım çoktu. Müziğe zaten merakım çoktu. Ve o dönemde çektiğim fotoğraflarım var. Ondan sonra sazlarla, şeylerle bin dokuz yüz seksen iki yılında bir e, televizyon şeyinde geldiler, program yapmaya çektik. Hala e, kaynak, şey, kayıtları bende var hepsinin. seksen ikiden beri böyle uğraşıyoruz. Ve en sonunda hastaneye girdik. Orada çalışmaya başladık.
Ee, bölüyorum ama madem bu kadar da iyi gidiyormuşsunuz.
İşte bölmezseniz, bölmezseniz de alır giderim yani.
<laughs> Biz dinlemekten memnunuz.
Evet.
Şimdi e, çok da iyi gidiyormuş aslında marangozluk işi. Neden bıraktık?
Ee, ben bırakmadım, bıraktırıldı.
Niye?
Rabbim bıraktırıldı. Başka görevler vardı herhalde.
Ha öyle. Hmm.
Hastaneye geçtikten sonra orada da yirmi beş yıl çalıştım. Ondan sonra da ayrıldım oradan. O hastanede ayrılmadan önce araştırmalara başladık. Kitap çalışmalarına başladık. Yani bilmiyorum, öyle bir program ki Rabbim öyle bir program önümüze gidiyor. Hiçbir inisiyatifim yok. Nereden yürü dediyse oradan yürüdüm. Nerede dur dediyse orada durdum. Nerede ye dediyse orada yedik. Nerede ya bilmiyorum, böyle bu şekilde bir hayat.
Şimdi e, Osmanlıcayı kendi kendinize öğrenmişsiniz.
Tabii.
Şiir yazmayı kendiniz öğrenmişsiniz.
Hepsi, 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 hepsi.
Sazı falan her şeyi kendiniz öğrenmişsiniz.
Halk eğitimde bağlama kursu verdim, cilt kursu verdim. Ondan sonra bir sürü kurslarla.
İşte hepsini kendi kendiniz öğrenmişsiniz.
Tabii, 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 tabii.
Şunu
Sadece bana belge verdiler işte bu belgesi var biliyor diye.
biliyor diye.
Onun dışında yok.
Şunu diyebilir miyiz Aşık Elvan? Şimdi müzikte, sanatta, şiirde, e, bu gibi şeylerde eğitimden daha ziyade istek ve heves ve yetenek mi daha önemli?
Şimdi en önemlisi Allah'ı tanımak, ona teslim olmak. Bırakın o her şeyi sana ayarlar.
Hmm, tevekkül etmek.
Bakın, tevekkülde, biz tevekkülü yanlış anlıyoruz. Tevekkül etmek eline kolunu bağlayıp böyle boyun eğmek değildir. Ne geldiyse ondan geldiğini bilmek. Ne içine doğduysa ondan geldiğini bilmek. Yani sen nerede yürü dediyse onun dediğini bilmek.
Hı hı.
Yani öyle tevekkül etmek, tevekkül etmek, tasavvuf, buna hepsi yanlıştır bugün. Hepsi yanlış. Böyle yani mesela diyelim ki bir tasavvufta şeyh olmak, mürid olmak, bunlar, bunlar bugün anlaşılmayan şeylerdir. Mürittir, kendi şeyine, hocası, şeyhine taparcasına tapıyor.
Maalesef bu böyledir. Onu gördüğü zaman Allah Muhammed'i unutuyor. Ya o Muhammed unutulmaz, unutulmaz. Muhammed unutulmaz. Muhammed aşık olunur. Allah seninle şu anda burada yok mudur? Adam birisi geldi buraya alim olduğunu söyledi. Geldi buraya dedim, hocam dedim insan Allah'la konuşabilir mi, konuşamaz mı? Durdu böyle. En büyük alim olduğunu söylüyor. Değil midir, değil midir bilmiyorum. Ondan sonra sesini etmedi. O dedi belki ben kendisini sınayacağım. Hayır hayır sınamıyorum. Dedim Allah'ım ben seni seviyorum. Duymadı mı? E dedi duydu. E Allah'ım dedim ben sen beni görüyorsun. Ben de seni görüyorum desem. Yahut da mesela duymadı mı? E, görmedi mi? Duydu. E konuştum işte. Bunu hissetmekten başka bir yapamayacağımız bir şey yok ya.
Her namazda yaptığımız zaten onunla konuşmak değil midir?
Her namazda yaptığımızı da doğru dürüst yapmıyor. Ama Allah kabul eder etmez. Bu beni alakadar etmez.
Amin inşallah.
Onun beni alakadar, o onun bileceği şeydir. Belki senin Allah'ım bir defa demen seni kurtarır. Yahut da bir karıncayı sudan çıkarır kurtarır. Kimisi de hacca da gider, şuraya gider, buraya gider. Demiyorum ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem demiyorum ki mesela hiç kimsenin namazı, orucu, hacı, zekatı kurtarmaz. Sadece Allah'ın rahmeti kurtarır. Allah'ı tanıma. Ben bunu her zaman gelen misafirlere söylüyorum. Allah'ı tanımıyoruz gerçek anlamda. Biz Muhammed'i tanımıyoruz gerçek anlamda. Kur'an'dan hiçbir şey anlamıyoruz. Ben Yasin ve Kur'an Hakim'indeki ne dedi? Bilmem. Ve şeytanı da tanımıyoruz. Şeytanı da tanımıyoruz. Şeytan şu anda buralarda melun kapının dışına da dolanıyor. Nasıl yapayım da bunlar arasında bir fitne, bir fesat sokayım demiyor mu? Kimse bunu inkar edebilir mi? Hiç tanımıyoruz demek. Ha bununla beraber Cenab-ı Allah ameller niyetlere göredir diyor. Bizi hangi niyetimizle bizi mağfiret edeceğini belki ya Rabbi ya Resulullah bir defa dememiz belki bunu bizi kurtarabilir. Ama gece gündüz ibadet, bilinçsiz bir ibadet yapıyoruz. Bu bizi kurtaramaz. Allah zaten Allah'tır. Ben onu namazımı, niyazımı, secdemi ona kul olduğum için yapmalıyım. Kurtulmak için değil. Onu tanıdığım için. Sen çocuğuna, çoluğuna, anana, babana secde yapıyor musun? Yapmıyorsun. Ama Allah'a yapıyor. Muhammed'e yapıyor musun? Hayır. Yapmıyorum. O zaman Allah'a secde ediyorum. Belki kurtarırız.
Ay inşallah.